Ne? Şu anda bu tehlikeli salgın hastalıkla ana hedeflerden birisi devletin pozitif e, koruma yükümlülüğü gereğince anayasanın iki ve beşinci maddelerinden kaynaklanır bu. Özellikle ceza infaz kurumlarında bu tehlikeli hastalığın önünü almak. Niye? Yaşam hakkı, kişinin vücudu daha önemli. Siz o kişiyi her zaman yargılayabilirsiniz, adalet önüne çıkarabilirsiniz, cezasını infaz ettirebilirsiniz ama biz teklifte tutuklarla ilgili birkaç hüküm dışında, o da adli kontrolün gebe, hamileliği yeni bitmiş veya yaşlılar veya hasta, ağır hasta olup da ceza infaz kurumunda kalamayacaklar dışında hiçbir hüküm getirilmediğini görüyoruz. Biz söyledik, dedik ki suçsuzluk masumiyet karinesi altında yargılanan tutuklar da hiç yoksa geçici bir hüküm ceza muhakemesi kanununa getirilebilir. Bunun alt veya üst sınırlarda ceza belirlemeleri yaparsınız. Bunları adli kontrol altında yargılayın. Yani bu insanları niye siz kapalı infaz kurumlarında bu ağır şartlarda e, tutuyorsunuz? Ama bu yapılmadı. Bunun yerine kapalı infaz kurumlarından açık infaz kurumlarına insanları geçirmeye çalışıyorlar ki açık infaz kurumlarında bu tehlikeli salgın hastalığın yayılma ihtimali çok daha kuvvetli.